Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda pekiştirme testi 11'i çözeceğiz. Birinci sorumuz. Ali ve Berk bir kağıda farklı iki grafik çizerek Buse'ye veriyorlar. Buse bu grafikler için. Bakın buraya dikkat. Ali'nin çizdiği grafik bir fonksiyon grafiği diyor. Berk'in çizdiği grafiğin fonksiyon grafiği olması için x büyüktür 0 olan bölümün silinmesi gerekir diyor. Buna göre Ali ve Berk'in çizdiği grafikler hangisi olabilir? Şimdi fonksiyon mu sorusunun grafik üzerinden cevabını dikey doğru testiyle arıyoruz gençler. Dikey doğrular çiziyoruz. Eğer bu doğrular grafiği birden fazla noktada kesmiyorsa bu fonksiyon oluyor. Eğer birden fazla noktada kesiyorsa bu fonksiyon olmuyor. Mesela birincisinde Ali'nin çizdiği grafik bir fonksiyon grafiği olacak. Bunda şartımız bu. Bakın çizdiğimde birden fazla noktada kesti. Bunu direkt eleyebiliriz. Yani A olamaz. Buradan çizdik. Evet, bu olası, bakın hep tek noktada keserek gidiyor. Buna çizersek gene evet hep tek noktada keserek gidiyor. Buna çizersek bakın hep tek noktada kesiyor dikey doğrular çizdiğimde. Ama buna çizdiğimde bakın iki noktada kestiğini görüyoruz. Şunlarda, şurada çizdiğiniz bu da iki noktada keser. O zaman E de olmaz. Bunu da attık. Şimdi bunu da şöyle düşüneceğiz. X büyüktür 0 olan bölümü keseceksiniz diyor. Demek ki şu sağ tarafı sileceğim. Şunları düşünmeyeceğiz. X büyüktür 0 olan bölümü siliyoruz gençler. Siliyorum ve ona göre bakıyorum. Zaten E ve A'nın sağlamadığını söylemiştik. Şimdi biz şunlar için çizimler yapalım. Mesela burada çizdim. Mesela buna çizelim. Mesela bir de buna çizelim. Bakın bu çizdiklerimde B'de iki tane noktada kestiğini görüyorum. O zaman bu da bir fonksiyon belirtmez. C'de gene iki tane noktada kestiğini görüyorum bu dikey doğrunun. Bu da belirtmez. Ama buna baktığımda hep çizdiğimde bakın hep tek noktada kestiğini göreceğiz gençler. O halde bu fonksiyon testine uyar. Yani dikey doğru testine uyar. Fonksiyon belirtir. Zaten bu da belirtiyordu. O halde doğru cevabımız D şıkkı olur. Grafiği verilen y eşittir fx fonksiyon tanım kümesi hangisidir?
Şimdi tanım kümesi için x eksenine dikmeler indiriyoruz. Bakın indirmeye başladım. X ekseni nerelerden tarıyoruz? Böyle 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 gidecek. İşte şurası dahil. Çünkü burası dahilmiş. Bu şekilde buradaki değerleri alacak ama burayı almayacak. Burası dahil değil. O halde eksi 3 kapalı, 3 açık aralığı olarak söyleyebiliriz. Doğru cevap D şıkkı olur. Hangisi sabit fonksiyon grafiğidir? Yani y değeri sabit olacak. Bakın bunlar da değişken. Bunda belli bir yere kadar sabit ama sonra değişken. Bu zaten fonksiyon bile değil ama buna baktığımızda atıyorum mesela burası eksi 1 olsun. Y eşittir eksi 1 grafiğini verecek. Pardon. Evet. E şıkkının buradan doğru olduğunu söyleyebiliriz. Grafiği verilen f fonksiyonunun görüntü kümesindeki tam sayılara tanım kümesindeki tam sayıların toplamı. Şimdi tanım kümesindekiler ve görüntü kümesindekiler. Görüntü kümesindekiler için y'ye bakacağız. Pardon. Tanım kümesindekiler için bakalım önce. X eksenine dikmeler indiriyorum. Bu dikmeleri indirdiğimde göreceğiz ki eksi 1 100 arasında. Zaten bakın burada vermiş. Tanım kümesi eksi 1 100 kapalı aralığıdır gençler. Görüntü kümesine bakalım. Görüntü kümesi içinse y eksenine dikmeler indirmemiz gerekiyor. Yani alacağım, buraya indireceğim. Bakın en az eksi 100'den başlıyor. Nereye kadar gidiyor? 2'ye kadar gidiyor ve şurada sonlanıyor. Görüntü kümesi eksi 100, 2. Bakın tanım kümesindeki elemanların toplamını yazarsak eksi 1, 0, 1, 2, nokta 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 99, 100 olsun. Görüntü kümesindekileri yazalım. Eksi 100, eksi 99, eksi 98, böyle böyle gidecek. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2. Bunların toplamını arıyoruz. Şimdi sıfırdan 100'e kadar olan şu kısımla burada sıfırdan eksi 100'e kadar olan şu kısım birbirini götürecek bakın. O zaman geriye ne kalacak yukarıda? Eksi 1. Aşağıda ne kalıyor? 1 artı 2. Buradan ikisini toplarsak eksi 1 artı 1 artı 2'den eksi 1 artı 1 de gider. 2 bulmuş oluruz. Doğru cevap B şıkkı olur gençler.
Fx eşittir 2 denklemini sağlayan kaç farklı x değeri vardır? Şimdi x'in 2 olduğu değer, pardon, fx'in 2 olduğu yani y'nin 2 olduğu nokta burası. Şimdi buradan doğru çizeceğim. Yani y eşittir 2 doğrusunu çiziyorum. Bakın şuradan geçsin o da. Bu y eşittir 2 doğrusu olsun gençler. Şimdi grafik bunu kaç noktada kesmiş? 1, 2, 3 noktada kesmiş. Öyleyse diyoruz ki bunun 3 farklı kökü vardır. Yani bunu sağlayan 3 farklı değer vardır. Onlar da bakın şuradaki değerler olacaktır. Yani burası nereye denk geliyorsa artık, burası da artık nereye denk geliyorsa bu değerler bu denklemi sağlayan değerler olacak. Kaç tane bulduk? 1, 2, 3 tane. Doğru cevap C şıkkı, A şıkkı olur. Fx büyük eşittir 0 eşitsizliğini sağlayan tam sayıların toplamı. Yani y'nin sıfırdan büyük eşit olduğu aralığı arıyoruz. Yani bakın y'nin büyük sıfırdan büyük eşit olduğu aralık nereye denk gelir? Şuralar. Bunun altındakiler y'nin negatif olduğu kısımdır. O zaman bakın eksi 1 ve 4'te 0 olacak. O aralıkların içinde ise yani 0'da, 1'de, 2'de ve 3'te görüntüleri bakın ne oluyor? Şurası 1 burası olsun, 2 burası olsun, 3 burası olsun. Hep pozitif olmuş oluyor. Bunların toplamı sağlayanlar bunlar çünkü 6 olarak bulmuş oluruz. Eksi 1 ve 4'te 0. Diğer bütün değerlerde ise negatif gelecektir. Fx eşittir 0 denkleminin kaç kökü vardır? Direkt x ekseni kestiği noktalara bakmam yeterli. 1, 2, 3. Burası var gibi diyebilirsiniz. Fakat burada bakın dahillik yok. D'de tanımsız. O halde orada tanımlı değil ki 0 yapsın. O zaman onu atıyoruz. Kaç nokta var bunun dışında? 1, 2, 3 tane nokta. Doğru cevap D şıkkı olur. 5 eksi 4m eşittir 0. Şimdi x eksenini kestiği nokta ne? Şurası. Bu sadece burada kesmiş. O zaman kökü eksi 5 yani f eksi 5 eşittir 0 diyebiliriz. Burayı 5 eksi 4m diye tanımlamış. Fark etmez, o da eksi 5 olmalı. Çünkü sadece eksi 5 değerinde 0 yapıyor. 5 eksi 4m'i eksi 5 yaptım. 10 eşittir 4m geldi. M buradan 10 bölü 4 ya da sadeleştirirsek 5 bölü 2 olarak bulunur. Doğru cevap C şıkkı olur gençler. Şimdi bir grafik sorusu. ABGD dörtgenin alanının CG eşittir x uzunluğunun bir fonksiyonu olarak ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? <clears throat> Şimdi burada şu bölgenin alanı x'e bağlı olarak soruluyor. Ben x'i büyüttüğümde oradaki alan o kadar büyümeyecek mi? Yani mesela şuraya kadar gelsin. X şurası olsun. O zaman bu alan şöyle oluyor. Daha da küçültürsem x'i, bakın şuraya getirirsem bu alan daha da büyüyor. O halde x ile arasında ters bir ilişki var. Ben x'i ne kadar büyütürsem, x'i bakın böyle gittikçe büyütüyorum. Alan o kadar küçülmeli. O zaman buna uygun olan şık B şıkkıdır. Burada sabit kaldığını söylemiş. Sabit kalmaz. X değiştikçe oradaki alan da değişecektir. Böyle bir eğrisel olarak bir değişim yok. Artış yok. Bir değişim yani bir azalma daha sonra daha sert bir azalma da söz konusu değil. Direkt x'e bağlı olarak x arttıkça çünkü bakın şu mantık. Ben burada x'i arttırdıkça ne yapmış olurum? Buradaki alanı şu uzunluğu küçültmüş olurum. X ne kadar büyürse şu uzunluk o kadar küçülür. O zaman x büyüdükçe alan küçülecek demektir. Çünkü burası da küçüldükçe bu alan değerleri de sonuçta küçülecektir. O halde doğru cevabımız B şıkkı oldu ve gençler pekiştirme testi 11'inde. Sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.